Eşine bakan adamdan hesap sordu, canından oldu. Zonguldak'ta geçen olayda 28 yaşındaki Murat Yangun eşime neden bakıyorsun diye sorduğu Cem Ç. tarafından bıçaklanarak katledildi. 8 suç kaydı olan zanlı adliyeye sevk edildi. Daha önce de söylemiştik. 8-10 suç kaydı olan adamlar dışarıda gezdiği sürece insanlar ya canından ya da gururundan vazgeçecek demiştik. Ne olacak şimdi? İdam gelsin demeye devam edeceğiz. O kadının bağrındaki yangını hangi birimiz söndüreceğiz? 28 yaşında daha. O yüzden bu devirde kimseye bulaşmayacaksın, ne laf edeceksin ne de hesap keseceksin. Çünkü karşında insan değil, cezasızlığa alışmış birini bulabilirsin. Ceza almamış ilk suç insana verilen en büyük cesarettir. Bir şey olmadı hissi bir sonrakinin davetiyesidir. Sonrası zaten zincirleme gelir. Bugün Murat, yarın sen olabilirsin ve aklından çıkarma. Geride kalanların yangınını hiçbir cezanın söndüremeyeceğini bilmelisin.